Merhaba ve köpekler segmentine hoş geldiniz. Ancak devam etmeden önce, sadece bu videoyu bir şekilde verin ve abone düğmesine basın. Köpekler, yüzyıllardır insanlara sevinç ve arkadaşlık getiren sevgili evcil hayvanlardır. 300'den fazla köpek çeşidi vardır ve her biri özel kılan eşsiz özellikleri ve nitelikleri vardır. İlk kez bir sahibi ya da ömür boyu meraklıysanız, köpeğinizin türünü anlamak onların sağlığı ve mutluluğu için önemlidir. Küçük bir breeds ile başlayalım. Küçük yetiştiriciler birçok köpek aşıkları arasında popülerdir, özellikle dairelerde veya küçük alanlarda yaşayanlar. Bu cinsler onların oyun, sadakat ve sevgi ile tanınır. En az bakım ve egzersiz gerektirir, onları meşgul bir yaşam tarzı ile insanlar için mükemmel hale getirirler. İşte en popüler küçük köpek yetiştiricilerinden bazıları: Chihuahua. Chihuahua, dünyadaki en küçük köpek ırkı, sadece 2 ila 6 kilo ağırlığında tartıyor. Büyük kişilikleri ve cesur demeanorları için bilinirler, onları küçük ama güçlü bir evcil hayvan isteyenler için büyük arkadaşları yaparlar. Pomeranian. Pomeranian, kucaklamayı seven bir fluffy ve enerjik bir cinstir. Onlar eğitmek için akıllı ve kolaydır, onları köpeklerin hilelerini öğretmekten hoşlananlar arasında favori yaparlar. Shih Tzu. Shih Tzu, ipek, uzun saçlara ve dost bir demeanor'a sahip bir toy yetiştiricisidir. Onlar sadık ve eğlencelidir, onları çocuklarla aileler için harika bir evcil hayvan yaparlar. Medium Breeds. Orta cinsler inanılmaz derecede çok yönlüdür, onları yürüyüş, koşu veya bisiklet gibi açık aktivitelerden hoşlananlar için büyük evcil hayvan yaparlar. Bu cinsler enerji ve istihbaratları için bilinir ve orta miktarda egzersiz ve bakım gerektirir. İşte en popüler orta köpek yetiştiricilerinden bazıları: Golden Access R. Golden Access R, mükemmel bir aile hayvanı yapan samimi ve sadık bir cinstir. Onların istihbaratı, itaat ve sadakati için bilinirler. Whippet. Whippet, hızı ve çevikliği için bilinen bir manzara yakalayıcıdır. Çok fazla egzersiz gerektirir, ancak iyi bir kucaklama seansı için her zaman yukarı. Avustralya Shepherd. Avustralya Shepherd oldukça zeki ve son derece trenli bir cinstir. Sahiplerine olan sadakat ve sevgileri ile tanınırlar, aynı zamanda hayvancılık gibi çeşitli görevleri yerine getirme yeteneği. Büyük Breeds. Büyük yetiştiriciler, birçok uzay ve egzersiz gerektiren hayvanları sık sık majesticdir.
Bu cinsler onların gücü, cesareti ve sadakati bilinmektedir. Bununla birlikte, aynı zamanda büyüklüğü nedeniyle önemli miktarda tımar gerektirir. İşte bazı popüler büyük köpek yetiştiricileri: Büyük Dane. Büyük Dane, dünyadaki en büyük köpek yetiştiricilerinden biridir, genellikle 100 kilo ağırlığındadır. Onlar arkadaşça ve naziktir, onları zor boyutuna rağmen büyük aile evcil hayvanları yaparlar. Alman Çoban. Alman Çoban, hukuk uygulamaları, arama ve kurtarma ve terapi gibi çeşitli ortamlarda kullanılan son derece zeki ve trenli bir cinstir. Onların sadakati ve koruyucu doğası ile tanınırlar. Bernese Dağ Köpek. Bernese Dağ Köpek gücü ve sadakati için bilinen nazik bir dev. Büyük aile evcil hayvanları yaparlar ve genellikle terapi ve hizmet ayarlarında kullanılırlar. Ünlü köpekler. Tarih boyunca, köpekler çeşitli ortamlarda önemli roller oynamıştır. Arama ve kurtarma misyonlarından hayvanlara hizmet etmek için, köpekler genellikle çeşitli durumlarda insanlara yardımcı olmak için belirli görevleri yerine getirmek için eğitilmiştir. İşte tarihte işaretlerini bırakmış bazı ünlü köpekler: Balto. Balto, 1925 serumun son bacağına yol açan bir Sibirya Husky'ydi, bir difterya salgını sırasında uzaktan Alaska topluluğuna hayat kurtaran tıp aldı. Onun büyük başarısı onu bir Amerikan kahramanı yaptı. Lassie. Lassie, birçok film ve TV şovlarında rol oynayan kurgusal bir kaba koliydi. Onun istihbaratı ve sahiplerini tehlikeden kurtarma yeteneği onu bir ev adı ve birçok kişiye ilham verdi. Buddy. Buddy, 11 Eylül saldırılarından sonra bir terapi köpeği olarak hizmet eden altın erişimçiydi. Ground Zero'yu kurtarma işçileri için rahatlatmak için ziyaret etti ve daha sonra onurlu bir itfaiyeci olarak adlandırıldı. Sonuç olarak, her köpeğin eşsiz özelliklerini ve özelliklerini anlamak sağlık ve mutluluğu için önemlidir. Küçük yetiştiricilerden büyük yetiştiricilere ve ünlü köpeklere kadar, her biri sahipleri için eşsiz nitelikler getiriyor. Köpeğinizin bakımı sabır, sevgi ve bağlılık gerektirir, ancak aldığınız ödüller sonsuzdur. Unutmayın, köpekler sadece evcil hayvanlardan daha fazlasıdır, onlar hayat için sadık arkadaştır. İzlemek için teşekkürler.